Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber korsan kostümleri hakkında konuşacağız. İlk önce şunu söyleyeyim. Şu an neden dükkanda sadece 3 tane kostüm var? Yani Korsan Poco, Korsan Cini ve Doug'ın kostümü var. Bunun nedeni aslında hem bizi korudukları için hem de bizden para almak istedikleri için. Neden bizden para almak istedikleri? Mesela bu kostümleri alacağız biz. Sonra tekrar elmas çekmemiz gerekecek. Yani almamız gerekecek. Neden bizi düşündükleri ise biz hani mesela şu an benim taşım olmayabilirdi ama benim şu an taşım var. O yüzden hem taş kazanabileceğimiz teklifler getirecekler hem de hani <clears throat> insanların korsancının gibi kostümleri almalarına sebep olacaklar, yardımcı olacaklar. Şuna gelirsek de Carl'ın ve Colt'un kostümü büyük ihtimal yarın gelecek ve bugün akşam saatlerinde de gelebilir ama benim düşüncem yarın yine bu saatlerde, yani saat 1 veya 12 gibi saatleri arasında geleceğini düşünüyorum ben. Ve büyük ihtimal yarın da bir elmas teklifi olacak. Bununla ilgili yarın bir video zaten çekeceğim. Onu da zaten kanalımda bulabilirsiniz. Eğer gelmezse. Korsan kostümler, mesela ben de Colt'un gelmesini istiyorum şu an. Ama ilk başta dediğim gibi hem bizi koruyorlar hem de bize para harcatmak istiyorlar. Bence şu an bir kostümleri almayın hiçbir şekilde. Yarın hem elmas teklifi gelebilir hem de diğer kostümler büyük ihtimal yarın gelecektir. Bunların zaten daha 2 günü var görebileceğiniz gibi. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu an galiba Korsan Poco ile ilgili bir şey var. Kısıtlama var. Çünkü bazı kullanıcılar bunu alamadığını söylemişti. Neyse şöyle söyleyebilirim. Bence bu korsan kostümleri alın. Ama bekleyin de alın. Yani yarın almanızı ben söylüyorum size. Buradaki kostümler evet çok güzel kostümler ama bakın yarın büyük ihtimal elmas teklifi gelecek. Yani gidip buradan atıyorum 170 taş almayın 400 liraya. Bu 170 taş 200 liraya da gelebilir yarın. Öyle düşün. Boşu boşuna para harcamayın. Mesela ben de bu 204 elmasımı o ucuz tekliflerden ala ala kazandım. Bu kadar biriktirdim. Ama bence beni dinleyin ve yarın bu kostümleri alın. Zaten bundan 2 günlük süresi var. Diyeceksiniz ki Korsan Poco 40 lira. Ki zaten şu an 40 lira olması çok ucuz bir şey. Çünkü şu an bir tane Brawl Stars'taki elmas gerçek hayattaki 2 liraya denk geliyor. Yani ve bu kostüm normalde 20 taşlık bir kostüm.
Diyebiliriz. Büyük ihtimal ama korkmayın. Büyük ihtimal Korsan Colt ve Carl kostümü büyük ihtimal elmas satılacaktır. Satılmazsa ki illaki gelecektir arkadaşlar. Yani bunda bir şeyiniz olmasın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.